Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu soruya baktığımız zaman bir dik üçgenimiz var ve üçgenin içerisinden iki tane kenar ortay geçmiş. Şimdi bilgilerimizi bir hatırlayalım. Biz kenar ortayların kesim noktasına ne diyorduk arkadaşlar? Ağırlık merkezi. Eğer diyorduk bir üçgen içerisinde iki tane kenar ortay bir noktadan geçmişse o nokta bize ağırlık merkezini veriyordu. Soruya baktığımız zaman A E B C'ye ait kenar ortay, B D de A C'ye ait kenar ortay olarak verilmiş. O halde şu ikisinin kesim noktası yani F noktası bize neyi verecek arkadaşlar? Ağırlık merkezini verecek. Ağırlık merkezinin özellikleri neydi? Hatırlıyor muyuz? Şurada gösterirsek şu nokta bizim için ağırlık merkezi olursa tabana bir, köşeye iki birim uzaklıkta oluyordu. O halde şu kenar ortay ve bu kenar ortay bu F noktasında kesiştiği için ağırlık merkezi ise kenara bir, köşeye iki birim uzaklıkta olacaktı. iki birim uzaklığımız altıya karşılık geliyorsa bir birim uzaklığımızın değeri ne olur arkadaşlar? üç birim. Ve burada bir şey görüyoruz. Nedir o? doksandan kenar ortay inilmiş. Muhteşem üçlüyü hatırlayalım mı? Ne diyordu bize muhteşem üçlü? Elimizde doksan derecelik bir açımız vardı. Buradan hipotenüse kenar ortayı indiriyorduk ve indirdiğimiz kenar ortayda ne oluyordu? Eşit oluyordu. O halde buraya bakarsam doksanım var. Kenar ortayım var. Şu A D'nin B D'ye aynı zamanda D C'ye de eşit olduğunu görüyoruz. B D uzunluğu dokuz birimse A D uzunluğu da dokuz birim. D C uzunluğu da dokuz birimdir. Bizden de A C uzunluğu istenildiğine göre arkadaşlar cevabımız nedir? on sekiz birim.